Merhaba arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Rozhok'a iniyoruz. Pek kimse gelmiyor galiba. Silah varmış. Çık şurayı. Çıkamadı. Çıkamadı, çıkamadı. Orayı da lootlayabilirdik ama epeyce sağlam silah varmış yalnız burada da. He. Yanımda adam var. Burayı lootlamadan olmaz. Ver şunu abine. Keklikler ya. Başka bir şey var mı? Bir level kask aldık. Buradan da biraz mermi alalım. Şu bombayı atacağım ya. Mermi falan hiçbir şey almamıyorum. Bir level kask lazım bana. Bir level çanta lazım. Ondan önce buradaki adamı vurmak lazım. Geliyorum. Scarlet'si var. Lan az daha ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Hala ölme tehlikem var. Karşıda bir ekip var çünkü. Geleceğiniz oğlum buraya. Hile bunlar.
Geçirmem seni oraya. Aga çıkar şu kafayı bir daha. Bir tanelik işin kaldı. Bunların çıkmaya niyeti yok ama kaçmaya da niyetleri yok galiba. Geçirmeyeceğim oraya diyecektim. Şunu vurayım da. Garanti olsun işimiz. Şimdi çatı kapışması. Adamın çıkmaya niyeti yok galiba. Bunu vurmam lazım. Çok yavaşlattı beni la. Ses var. Sonunda be. Şunların lootunda yelek. 556 4x varmış. AKM varmış. Burası temizlendi herhalde. Bir okul tarafına gidelim. Vay çakal. Son anda gördüm böyle. Köşeyi dönerken gördüm adamı. Eşin, dostun, akraban yok galiba. Var mı M4? M4 de. Hah, ses aldım. Sonunda be. Kaç saattir adam arıyorum aga. Oyuncu bitene kadar adam aradık biz ya. Şuraya bak ya. 16 kişi kalmış. Geliyorum. Sonunda 2 kişi bulduk ya. Abi en son 50 kişi vardı. Son adamı vurduğumda 16 kişi kalana kadar bir kişi göremedim ya.
Heh, şöyle olsun bir ya. Kastı biraz. Hadi bir yerden adam çık. Hadi çık aga bir yerden be. Biraz kastı. Yok. Kimsenin çıkmaya niyeti yok. Son 13 kişi. Ve kimse yok. Gidelim abi. Tamam. Şöyle ortaya çıkın, ben de şöyle bir yerimi düzelteyim. Geliyorum. Neredesin? Şunu bir bitirelim. Bombamız yokmuş. Niye demiyorsunuz veya? Aga niye uğraştırıyorsun be? Sen beni niye uğraştırıyorsun? Lan bu bombaları niye içeri atamıyorum? Lan. Aa, bitir o mermiyi. Ha şöyle. Drop'la işim olmaz aslında.
Öf, yoruldum. Yoruldum, oyuncu çıkmıyor. Çok canım sıkıldı ya. Çok iyi adam vurduk var ya, 25-30 kill rahat çıkardı bu maçta. Adamı gördüm. Raşlama zamanı. Raşlama zamanı aga. Keklik. Başka yok galiba. Var mı? Yokmuş. Alayım bunu da. İki buggy. Vurmayacağım, tamamlamayacağım. Nerede o? Burada. Tamamlamayacağım ki gelip kaldırmaya çalışsın. Keklik ya. Vallahi bu ekibi görünce keyfim yerine geldi az. Heh. Ver sesi şöyle. Bir saattir uğraştırıyorum be kardeşim. Bir saattir seni arıyorum. Oo, 18 leş. Yani arkadaşlar o kadar saklandılar, maklandılar. Adam bulamadık resmen yani. Bütün haritayı var ya iki defa dolaştım resmen. Bula bula 18 kişi bulduk. 18 kişi bence iyi bir kill yani. 18 kill az değil zaten. Oyunun 5'te birini biz vurmuşuz. İyi bir oyundu. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.